Köyüme, Yozgat'a gidiyorum. Bu yüz gün içerisinde halk evini tamamlama, Lia ile çıkma ve güzel gözüken bir çiftlik elde etmeye çalışacağız. Amaçlarımız bu kadar. Birkaç tane mod kullanıyorum. Grafik modum var, U I modum var, sandık modum var. Onların hepsini aşağıya yazarım. Birinci gün hep aynı. Çiftlik temizliği, ilk tohumları ekme, biraz da toplayıcılık yapma falan filan. Sonrasında birkaç köylüyle tanıştım. Kadın mı lan o? Karışık tohum için ot yoldum. Karışık tohumları da ektik sonra. Tarlayı biraz daha temizledik. Toplayıcılık seviyemiz arttı. Cebimize de doksan gold girdi. Allah bereketini versin kardeşim. İkinci gün Veli haber yollamış bana bir uğra diye. Büyüğümüzdür dedik, gittik, iki muhabbet ettik. Beleşe oltayı kaptık geldik. Neyse çıktık, balık falan tuttuk. Dönüşte birkaç tohum aldım. Onları ektim. Balıkçılıkta da seviye atladık. Burası önemli bak. Balıkçılık çok önemli. Üçüncü gün yağmur yağıyordu. O yüzden ekin sulamayla falan uğraşmadık hiç. Bütün gün balık tuttum. Balıkçılıkta da seviye atladık yani. Akşam da tuttuğumuz balıkları sattık çünkü para lazım, o iş önemli. Dördüncü gün ekinleri sulayarak başladık. Yolda işte bir tane kitap buldum, onu da müzeye yolladım. Lazım olur yarın öbür gün gençler okusun dedim. Hemen Willy'nin dükkandan cam yünü bir olta aldım, bin sekiz yüz gold. Çok önemli, yem koyuyorsun ya, işler bir değişiyor ondan sonra. Kalan parayı da havuca yatırdık. Onları da ektikten sonra balık tuttuk. İlk günlerde balık çok önemli. Hem temel para ve hem de enerji kaynağımız. Çok kıymetli. Beşinci gün evden dışarı çıktım. Anam bir kedi gördüm. Adını hemen koydum. Gözünde behlül bakışı vardı hayvanın. Hemen vallahi anında yapıştırdım adını. Sonra bir hasatı yapmışım, öf. Tam havuçları okutmaya gidiyorum. Baktım Lewis halk evinin önünde. Ah diyor, of diyor, sana bir şey göstereceğim dedi. İçeri aldı. İçeri bir girdik, her taraf Z kuşağı kardeşim. Sağa döndüm Z kuşağı, sola döndüm Z kuşağı. Her tarafta TikTok çekiyorlar. Neyse dedim, şimdi işim var, sonra ilgileneceğim seninle. Cenze bekle dedim. Madenin yolunu tuttum. Orada bir tane dede, S G K emeklisi. Al dedi evladım dedi, eski bastonum dedi, senin olsun dedi. Madende bastonu ne yapacağız dayı dedim yani. Girdik bastonla madeni. on beşinci kata kadar geldik bak, adamın bir bildiği varmış ha. Neyse eve dönünce kedinin huzurunu bir kaçırdık. Çiftçilikte de bir seviye atladık, ah mis. Altıncı gün köyün streamer'ının yanına gittim. Zart dedi zort dedi, Cenze gibi anlaşmaya başladık. Fena çocuklar değilmiş aslında. Neyse eve döndüm, lahana mahana ektim ben. Madene iki tane fırın attım sonra. Enerji içinde balık tutmaya gittik. Balıkçılıkta dördüncü seviyeye ulaştım. yediden on ikinci güne kadar hep belli bir rutinimiz vardı. Madene git, balık tut, hasat yap, madene git, balık tut, hasat yap, madene git. Arada bir Robin'in baltasını buldum, onu da verdim, al dedim bacım sen ne yapıyorsun ya. kırk beşinci kata kadar geldim madenlerde. on üçüncü gün önemli gün. Önce bir hasatımızı yaptık. Kalan tohumlarımızı ektik. Cebimizde kalan her kuruşu çileğe bir yatırmışız. seksen altı tane çilek tohumu. Bak burada parayı kıracağız. Sonradan da yarışmaya katıldık. on bir tane yumurtayla birinci oldum. on dördüncü gün. Gençler adama sorarlar peki ya şapkan var mı diye. Elbette ki var.
Şapkasız çiftçi mi olur ya? Çileklerimizi ektik. İki tane patates verdik. İki fasulye aldık. Onu da ektik. Halk evine gittim. Cenze'ye biz açız abi biz açız diyor. Patates verdim bebeler, alın dedim, karnınız doysun ya pislikler. Sonra günümün kalanı sakin geçti. Balık tuttum, kafa dinledim. Çiftçilikte de dördüncü seviyeye geldik. Kavanoz açıldı, bu önemli. on beşinci gün anacığım sağ olsun beş yüz altın para yollamış. Ama biz tabii ki de hayırsız evlat, her zaman aynı kumarda yedim parayı. Paralar bitince kütüphaneci Aslan abiye gittim. Aa dedi, senin çözümün bende. dokuz tane karnabahar tohumu verdi. Allah razı olsun dedim ya, çıktım ya. on altıncı gün dış güçler çileklerime dalmış. Ben de iki tane koruma tuttum çiftliğe ha. Şş, biz de boş adam değiliz ha. on yedinci gün sabah yürüyüşümü yaparken Lea Hanım'a denk geldim. Birazcık bir sohbet ettik. Aramızda ufak bir elektriklenme oldu. Şş, sakin. Sakin. Her şey zamana göre. on sekizinci gün demirciden kazmamı aldım. Adama sorarlar senin kazman var mı diye. Var kardeşim, olmaz mı? Sonra baktım daha tanışmadığım bir sürü köylü var. Onlar bir gideyim dedim ya. Siz hayırdır ya. Lan bunu kim klonladı oğlum? Lea Hanım'la da görüşmelerimiz düzenli olmaya başladı. Ara sıra biliyor miliyor falan tatlılıklar yapıyor. Neyse biz kavanozlarımızı yaptık koyduk. Sonra da ağaç bahçesi için güzel bir düzenlemeye girdik. Akı taşlarımız da açıldı bugün. on dokuz ve yirminci gün sabahtan ilk iş yüz tane yem aldım. iki gün boyunca halk evinde eksik balıkları topladım. Cenziye doysun dedim ya. Yiyin koçum dedim ya. Madenlerde de ellinci seviyeye geldik. yirmi birinci gün. Jody Hanım'a karnabahar götürdüm. İlk iş. Ya dünden kalan iki üç tane de balık vardı. Onları da verdim Cenze'ye. Aç aç geziyor yazık. Kıyamıyorum yani. İyi de çocuklar yani. Kafa dağıtmak için bir bara gittim. Birazcık bir kafa dinlemişim. Sonra akşam dönüşte bir dedim buraya bir yol yapmak lazım. Taş döşedim ama çok da beğenmedim, onu değiştireceğiz. yirmi ikinci gün ilk çilek hasadımızı aldık. Yolu beğenmediğim için Robin'e gittim. Yeni tarif aldım. Yenisiyle eskilerini değiştirdim. Oradan çıkan taş yolla da böyle yeni ağaçlık alanımızı şey yaptım. Yeni ağaçlar da ektim. Çiftlikte de beşinci levele geldik. Sonunda bu taraf önemli. yirmi üçüncü gün ilk iş malı mülkü sattık. Yeni parayla hemen kendime bir çanta çektim. Sonra mağaraya taş toplamaya gittik kardeşim. Yol yapacağız. Vatandaş hizmet bekler, önemli. Dördüncü gün Demetrius geldi. Dedi bana yarasa mı mantar mı? Dedim koronaya karşıyız, mantar ver. Ama yarasa daha mantıklı olabilirdi. Meyve falan yolluyorlar. Güzel olur. Cenziye de yerdi yani. Neyse biberlerimiz oldu. Biberleri topladık. Köylülerin garip garip ayinleri, dans yapıyorlarmış. Neymiş bu, Nevruz mu dedim. Gittim. Leah Hanım'la görüştük ama.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Neyse. Kendimi işime ve Cenziye'ye adamaya karar verdim. Bahar ekinlerini tamamladık. Çiftçilikte altıncı level olduk. Kaliteli fişkiyemiz açıldı. Fişkiye çok önemli. yirmi beşinci gün geçen günden de kalan kederle mağaraya bir dalmışım. Neyse. yirmi altıncı gün ikinci çilek hasadımızı aldık. Malları sattıktan sonra hafiften bir kumar oynadık. Baltayı falan da geliştirmeye verdim. O iş bir hallolsun dedim. Kumardan kazandıklarımızı da müzeye bağışladık yani. Haydan gelen uya gider. Aslan abi geldi. Bir kavun tohumu falan da verdi. Yazın lazım olur al yeğenim dedi. Eyvallah dedim. Çıktım. Zopayla dedim bir yere kadar. Kendime bir kılıç aldım.
Sonra verdim küsküyü, verdim küsküyü bunların zırt. Neyse. yirmi yedinci gün mağarada altmış beşinci kata kadar geldim. yirmi sekizinci gün sabah omlet tarifini öğrendim. Her zamanki gibi Cenze'nin de rızkını verdim. Yeni baltamı da aldım. Müzede yeni hediyemizi de açtık. Ve mağaralarda yetmiş beşinci levele ulaştık. Şş, bana bak. Serinin devamı için abone ol. Like et. Böyle boş durmak yok ha.